Dostlar, bugün analizini yapacağımız bir diğer hissemiz Burçelik, Bursa Çelik Döküm Sanayi BURCE, BURCE hissesini analiz edeceğiz. Ekranda gördüğünüz grafiğimiz aylık bir grafik. Buradaki her bir mum bir ay ifade ediyor. Ee, ekranımıza hemen düştü kanal yapımız. Ee, burada da güzel bir kanal yapımız var. Özellikle destek kısmı çok güzel çalışmış bir kanal yapımız var. Ee, şöyle analizimize başlayalım. Ee, burada birinci temas, burada ikili üçlü temas var kanal desteğimize ve tepki alıp yukarı doğru hareket başlamış. Ee, kanal direncimiz e, en son gördüğü zirveyi aldık. Orada bir paralel yükseliş e, trendimiz var. E, şimdilik hissemizin e, ayrıntısına geçelim. E, şurada üç tane mumdan sonra üç e, tane, yani her biri bir ayı ifade ettiği için üç aylık bir yükselişin ardında e, şöyle bir e, düzeltme hareketi ve kar satışıyla karşılaşmış. Şu anda bu düzeltme ve kar satışı hareketinin içinde e, ama e, hissede önemli destek ve dirençlerimiz var. Size hemen onları e, belirtmek istiyorum. Öncelikle şurada gördüğünüz siyah çizgimiz, biraz daha ekranı büyüteyim. Şu turuncu çizginin altındaki siyah çizgimiz bizim ilk destek şey direnç e, yerimiz. E, burası yüz elli nokta dokuz, yüz elli bir liradan geçiyor. E, siyah çizgiyi takip ederseniz burada e, üstünde duruyor. Burada e, siyah çizgimizin üstüne çıkmaya çalışıyor ama satış yiyip altına iniyor. Burada so, e, şu an bulunduğumuz ayda da bir temas var ve üstüne çıkmakta zorlanıyor. Buranın üstünde bir kapanış alırsak aylık kapanış, yani önümüzdeki bugün ve yarını da sayarsak e, Kasım ayında buranın üstünde bir kapanış alırsak e, yüz elli direnci kırılmış olacak. Ama bu kırılınca bu şey bitmiyor. E, hemen arkasında yüz altmış dört nokta sekiz yüz altmış beş lira direnci var. E, o da turuncu çizgimiz. Oraya da bakarsanız e, şurada üstüne çıkıyor ama e, altında kapanış yapıyor. Aynı şekilde üstüne çıkıyor ama altında kapanış yapıyor. Yani iki yüz yirmi dokuz nokta dokuza kadar her iki mumda da bir yükseliş oluyor ama yüz altmış dört nokta sekiz altında kapanış yapıyor. E, şu anda yüz elli bir bizim ilk direncimiz yüz altmış, onun üstünde kapanışlarda yüz altmış dört ve yüz altmış beş lira, e, yüz altmış dört nokta sekiz, yüz altmış beş lira ikinci direncimiz. Buranın da üstünde kapanışlarda iki defa fitil attığımız yer olan iki yüz yirmi dokuz nokta dokuz, yani iki yüz otuz dokuz, iki yüz otuz lira e, diğer direncimiz olacak. E, ama yüz altmış dört yüz altmış beş üstünde kapanış alırsak iki yüz otuz liraya kadar da bir marj var burada. E, yani güzel bir marj var. E, bu değerlendirilebilir. E, geri çekilmelerde de şu an direnç olarak gördüğümüz yüz elli ve yüz altmış beş liralar e, bizim e, destek yerimiz olacak ve alım için uygun yerler olacak. E, ama öncelikle şu anda direnç olarak yüz elli bir ve yüz altmış beş takip edeceğiz. Buraların üstünde bir kapanışlarda destek olarak takip edeceğiz. E, olur da iki yüz yirmi dokuz üzerinde bir kapanış alırsak beş yüz elli lira e, kanal direncine doğru bir hareket görme olasılığımız var. E, eğer kanal direncine temas etmek isterse tahtacı. E, şu an için ama dediğim gibi yüz elli bir ve yüz altmış beş lira bizim dirençlerimiz. Buraların üstünde kapanışlarda da aylık kapanışlarda iki yüz yirmi dokuz nokta dokuz iki yüz otuz lira Diğer hedefimiz olacak kısa ve orta vadede. E, buranın üstünde zaten kapanışlarda büyük yeşil mumlarla beş yüz elli liralara gitme potansiyeli doğabilir. Çünkü çok zorlu e, bir direnç hattından geçmiş olacak hisse ve burada e, büyük mumlar gelme olasılığı belirecek. Şimdilik bu hisse hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim.